Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu 2025 Taksim 115.549 ihale kayıt numaralı kereste alınması işi. İşimize teklif veren istekli sayısı 3, sıra numarasına göre okuyorum. Birinci sıradaki istekli MMK Orman Ürünleri Turizm Nakliye Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Mehmet Can Dilekli. Üçüncü sıradaki istekli Recep Hasan Şahin. İşimizin yaklaşık maliyeti 4.469.998 Türk Lirası 50 kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle EKAP üzerinden teklifleri açıyoruz. Birinci sıradaki istekli MMK Orman Ürünleri Turizm Nakliye Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 4.500.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 4.500.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 135.000 Türk Lirası. İstekli 150.000 TL tutarında 20.05.2025 tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. İkinci sıradaki istekli Mehmet Can Dilekli. 9.990.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 9.990.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 299.700 Türk Lirası. İstekli 300.000 TL tutarında 23.05.2025 tarihine kadar geçerli olan elektronik geçici teminat sunmuştur. Üçüncü sıradaki son istekli Recep Hasan Şahin. 5.490.000 Türk Lirası. Tekrar ediyorum, 5.490.000 Türk Lirası. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı 164.700 Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat sunmamış. Belediyemiz hesabına 170.000 TL tutarında nakit olarak geçici teminat yatırıldığına dair dekont bilgisi var. Muhasebe sistemlerimizden kontrol edilecektir. Detaylı incelemeden sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir. Katılım için teşekkür ederiz.